Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Mars'ın sekizinci evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide Mars'ın doğum haritasında sekizinci evdeki gücü ve burçlara göre etkilerini ayrıntılı olarak paylaşacağım sizlerle. Astrolojide Mars, enerjiyi, eylemi, cesareti ve tutkuyu temsil eder. sekizinci ev ise derin dönüşüm, paylaşım, cinsellik, miras, başkalarının kaynakları ve gizemli alanları ifade eder. Mars'ın sekizinci evdeki etkisi, kişiye derin bir tutkusal güç, değişim ve krizlerle başa çıkma yeteneği verir. Bu yerleşim, bireyde güçlü bir cinsel enerji, gizlilik ihtiyacı ve hayatta anlam arayışı yaratabilir. Mars burada, fiziksel ve duygusal dönüşümleri tetikleyebilir. Ayrıca hayatındaki zorlayıcı durumlarla başa çıkabilmesi için ona cesaret ve kararlılık verebilir. sekizinci evde Mars'ın etkileri. Dönüşüm ve krizlere karşı cesaret. Bu yerleşim, kişiyi zorlayıcı kriz durumlarıyla yüzleşmeye ve bu süreçlerden büyüyerek çıkmaya iter. Kişi, hayatındaki derin dönüşümleri cesurca kabul eder. Gizlilik ve güç arayışı. sekizinci evde Mars, kişinin gizlilik, güç ve kontrol arayışını artırabilir. Birey, başkalarının kaynaklarına ve derin, gizemli alanlara ilgi duyabilir. Cinsellik ve tutkular. Mars'ın sekizinci evdeki yerleşimi, güçlü bir cinsel çekim, tutku ve arzulara yol açabilir. Kişi, ilişkilerinde derinlik ve yoğunluk arayışında olabilir. Bu da bazen saplantılı ya da bağımlı davranışlara yol açabilir. Başkalarının kaynakları ve paylaşım. Mars, sekizinci evde olduğunda, kişinin başkalarının finansal kaynaklarına daha fazla ilgi duymasına ve bu alanlarda aktif olmasına yol açabilir. Paylaşılan maddi kaynaklar ya da miras meseleleri de önem kazanabilir. sekizinci evde Mars'ın burçlara göre etkileri. Koç burcunda Mars, sekizinci evde. Koç burcunun cesur ve atılgan doğası, sekizinci evin gizemli ve dönüşümsel gücüyle birleşir. Bu kişiler, yaşamlarındaki krizlere cesurca atılır ve onları yenmek için güçlü bir dürtüye sahiptirler. Cinsellikte de oldukça tutkulu olabilirler. Ancak, zaman zaman sabırsızlık ve acelecilik bu dönemde problemler yaratabilir. Boğa burcunda Mars, sekizinci evde.
Boğanın sabırlı ve kararlı doğası, sekizinci evin derin, dönüşümcü gücüyle birleştiğinde, kişinin maddi güvenlik ve değerler konusunda güçlü bir bağlılık geliştirdiğini gösterir. Cinsellik ve duygusal bağlar güçlüdür. Ancak kişi her zaman güven arayışında olabilir. Bu kişiler için maddi ve manevi dönüşüm uzun süreli ve sabırlıdır. İkizler Burcu'nda Mars, sekizinci evde. İkizler Burcu zihinsel ve iletişimsel olarak hareketli bir doğaya sahipken, sekizinci evin gizemli ve dönüşümcü enerjisiyle birleşir. Bu kişiler, başkalarının kaynaklarını anlamak ve onlarla etkileşimde bulunmak için daha fazla zihinsel çaba gösterirler. Cinsellikte farklı ve eğlenceli yaklaşımlar sergileyebilirler. Fakat bazen yüzeysel kalabilirler. Yengeç burcunda Mars, sekizinci evde. Yengeç, duygusal derinliği ve evini temsil eder. sekizinci evin dönüşüm gücüyle birleşince, kişinin içsel duygusal dünyasında güçlü bir dönüşüm yaşanır. Ailevi ve duygusal bağlar çok önemli olur. Ancak ilişkilerde aşırı korumacı ve bağımlı olabilirler. Cinselliklerinde de duygusal bağları arayabilirler. Aslan burcunda Mars, sekizinci evde. Aslan, kendini ifade etme, liderlik ve gururla ilişkilidir. sekizinci evin güç ve dönüşüm gücüyle birleşince, kişi oldukça tutkulu ve etkileyici bir şekilde ilişkilerine yaklaşır. Bu kişiler cinsellikte baskın olabilir. Ama duygusal bağlar konusunda da güçlüdür. Kriz anlarında cesurca davranarak kontrolü ele alabilirler. Başak burcunda Mars, sekizinci evde. Başak, detaycı ve analitik bir doğaya sahiptir. sekizinci evin derinliğiyle birleştiğinde, kişi hayatındaki dönüşüm süreçlerine mantıklı ve sistematik bir yaklaşım sergileyebilir. Cinsellikte duygusal ve fiziksel temizlik ve düzen arayışı olabilir. Ancak, bu yerleşimde kişiler bazen fazla eleştirel ve soğuk olabilirler. Terazi burcunda Mars, sekizinci evde. Terazi, denge ve ilişki arayışıdır. sekizinci evin derin ve gizemli etkisiyle birleşince, kişi başkalarıyla olan ilişkilerde güç ve denge mücadelesi yapabilir. Cinsellikte uyum ve estetik arayışı önemli olabilir. Fakat, bu kişiler bazen ilişkilerde çok fazla uyum sağlamak adına kendi ihtiyaçlarını geri planda bırakabilirler. Akrep burcunda Mars, sekizinci evde. Akrep burcu sekizinci evin doğal yöneticisidir. Bu nedenle Mars'ın burada çok güçlü bir etkisi vardır. Kişi, ilişkilerinde ve yaşamında derin tutkular, gizli duygular ve başkalarının kaynaklarına güçlü bir bağlılık geliştirebilir. Cinsellikte ise oldukça derin ve yoğun bir yaklaşım sergileyebilirler. Ayrıca, psikolojik dönüşüm ve krizlerden büyüyerek çıkmak konusunda büyük bir güçleri vardır. Yay burcunda Mars, sekizinci evde. Yay burcu, özgürlük, genişleme ve macera ile ilişkilidir.
sekizinci evin gizemli etkisiyle birleşince, kişi derin dönüşüm süreçlerine başlamak için yeni ufuklar arayabilir. Cinsellikte cesur ve keşifçi olabilirler. Ancak bazen fazla idealist ve gerçeklikten uzak olabilirler. Oğlak Burcu'nda Mars, sekizinci evde. Oğlak Burcu, disiplin ve hedef odaklılıkla ilişkilidir. sekizinci evin dönüşümcü gücüyle birleşince, kişi hayatındaki krizlere karşı güçlü bir şekilde ayakta durur ve maddi güvenlik için güçlü bir istek duyabilir. Cinsellikte daha ciddi ve kontrollü olabilirler. Ancak duygusal bağlar konusunda da güçlüdürler. Kova burcunda Mars, sekizinci evde. Kova burcu, özgürlük ve yenilikçi düşünceyle ilişkilidir. sekizinci evin gizemli etkisiyle birleşince, kişi başkalarının kaynaklarını anlamak ve kullanmak için yaratıcı ve özgün bir yaklaşım sergileyebilir. Cinsellikte sıradışı ve yenilikçi bir yaklaşım olabilir. Fakat zaman zaman duygusal bağ kurmada zorlanabilirler. Balık burcunda Mars, sekizinci evde. Balık burcu, duygusal derinlik, empati ve ruhsal bağlarla ilişkilidir. sekizinci evin dönüşümcü etkisiyle birleşince, kişi başkalarının duygusal ve maddi kaynaklarını anlamak için büyük bir sezgi ve duyarlılığa sahip olabilir. Cinsellikte duygusal derinlik arayışı önemlidir. Ancak bazen hayal kırıklıkları ve duygusal zorluklar yaşanabilir. Sonuç: Mars'ın sekizinci evdeki yerleşimi, kişinin güçlü bir cinsel enerji, derin dönüşüm süreçleri ve başkalarının kaynaklarına olan ilgiyle bağlantılıdır. Bu yerleşim, kriz anlarında cesaret, değişim ve güç arayışını vurgular. Her burçta farklı bir şekilde kendini gösteren bu yerleşim, kişiyi başkalarıyla olan ilişkilerinde ve yaşamındaki zorluklarla yüzleşmeye yönlendirir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.